Bir gün Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir camiada sahabilerine "Ela unebbiukum bi hayri a'malikum", sizin için en hayırlı ameli söyleyeyim mi? Ve eskâhâ inde melikikum, o yüce padişahın katındaki en temiz ameli söyleyeyim mi diyor. Ve erfa'ha fi derecatikum, sizin derecenizi daha çok yükseltecek o ameli söyleyeyim mi diyor. Ve hayrul lekum min infâki'z zehebi vel barik, sizin altın ve gümüş infakından daha temiz, daha üstün olan o ameli söyleyeyim mi diyor. Hatta diyor, düşmanlarınız ile karşılaştığınız zaman onların kafalarını kesmenizden daha âli bir amel söyleyeyim mi diyor. Akabinde onların sizin kafanızı kesip şehitlik makamına ermenizden daha âli bir ameli söyleyeyim mi diyor. Sahabiler orada şaşırdı. İçlerinden ya Resulallah bu tür ameli saydınız. Ne ameldir bu ya Resulallah? Kalu bele ya Resulallah. Dediler ki evet ya Resulallah, nedir bu? Söyler misin? Evet ya Resulallah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zikrullah. Resulullah aleyhissalatu vesselam dedi ki bu Allah'ı zikretmektir. Allah. Bak az önce bir insanın mertebesini ali edebilecek davranışları söyledim. Resulullah Efendimiz buyurmuştur öyle. Onlardan daha ali olan, daha hüsnü talil bir amel olan zikrullah'tır. Rabbimiz de Kur'an-ı Kerim'de bu mübarek kitapta diyor ki Ele estaizu billah bismillahirrahmanirrahim. Ele bi zikrillahi tutmainnul kulub. Sadakallahu aleyhi. Rahman ve Rahim olan Azze ve Celle Rabbimin ismiyle. Kalpler Allah'ı andıkça tatmin olurlar. Şüphesiz Allah her zaman doğru söyler.
Tasavvuf erbapları, Allah onlardan ve onların yetiştiren hocalardan, anne babalarından razı olsun. Her zaman öğrencilerine, yanlarına gelen muhibbelerine وَلَا تُتْرِكُوا zikrillah. Allah'ın zikrini hiçbir zaman terk etmeyin diye her zaman ikazda bulunurlar. Allah'ı zikreden beden farklıdır. Allah'ı zikreden dil, veçhe, bakış farklıdır. Allah'ı zikreden bir beden farklıdır. Allah onu imtihan eder, tavafuka sürükler ama mağlup etmez. Çünkü zikir insana doğru yolu en iyi öğreten etkendir. Onun için Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu amellerin en üstünü, daha iyi olan bir amel, Allah nezdinde en yüce padişah diye kastettiği Allah'tır. Yüce Allah'tır. Onun nezdinde en güzel amel Allah'a zikretmektir. Rabbim kalbimizden, bütün mühibbinlerimizin kalplerinden, ümmeti Muhammed'in kalbinden, çocuklarımızın ve hanelerimizin kalplerinden zikrullah'ı mahrum etmesin, eksik bırakmasın inşallah. Rabbim zikrullah'la yaşamayı, zikrullah ile yoğunlaşmayı bizlere nasip etsin. Rabbim kendisinin nezdinde bir derece kazanabilmeyi bizlere nasip etsin. İnşallah bu derece alidir. Rabbim bu Kur'an-ı Kerim'in yüzü suyu hürmetine, az önce yaptığımız zikrin yüzü suyu hürmetine, Rabbim saadetlerimizin ve şehitlerimizin yüzü suyu hürmetine bütün ümmet Muhammed'i muhafaza etsin. Rabbim ülkemizin dört bir yanında şu an ne yazık ki yangınlar mevcut. Rabbim ülkemize zarar verenlere Rabbim fırsat vermesin inşallah. Rabbim bizleri ve bütün sevdiklerimizi her türlü kaza, bela, musibetlerden muhafaza etsin. Çocuklarımızı salih ve salihalardan eylesin. Rabbim ibadetimizi, sohbetimizi kendi dergah izzetinde kabul ve müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil.